Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımda yeniden sizleri hoş gördüm. Yine sizlere yepyeni bir video ile geldim. Türkiye'nin yetenekli oyuncusu Alp Navruz'dan harika haberleri sizlerle bölüşmek istiyorum değerli izleyicilerim. Alp Navruz yeni bir dizi çekimi için e, röportaj verdi ve yeni bir dizi çekimi geliyor söyledi. Dizi çekiminde Ayça Ayşin Turan'la e, beraber rol almayacağını söyledi ve Ayça Ayşin Turan'ın e, başka bir diziyle anlaştığı e, açıklamalarını vermiş oldu. Evet arkadaşlar, yakın zamanlarda yepyeni dizide yeniden ayrı ayrı dizilerde bizlerle olacaklar. E, biz de sabırsızlıkla onu bekliyoruz. Umarız videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda sizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.